Merhaba arkadaşlar. Ben Ceylin bebeği Stella, yani oyuncak bebeğim. Bugün sizlerle birlikte şu konuyu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Betül, galiba sen hep videolarımı beğenmiyorsun. İstersen abonelikten de çık canım. İstersen abonelikten de çık yani. Beğenmiyorsun, beğenmiyorsun, hem bana hala küsüm diyorsun. Sadece bir tane video için bana küstü arkadaşlar. Bana da küstü. Hı. O yüzden ben intihar ediyorum. Çünkü benim o kuzenim ve bana hep küsüyor. Küstüm senle, müstüm senle. Ben de artık intihar edeceğim. İntihar etti. Hala da yaşıyorum. Ve bu yüzden de sana çok kızgınım Betül. Ayrıca Ceylin de kızgın. Değil mi? Yok, kızgın değilim. Allah seni bilir. Neyse. Konumuz dışarıda daha çok güneş olması. Bir dışarı gidelim hadi. Ama ya da gitmeyin çünkü şarj şu an 17. Evet arkadaşlar, ve ara sıra video atamıyorum. Yani aslında video atıyorum ama çoğu yüklenmiyor. Bu yüzden de özür diliyorum. Ve bugünlük video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ama zaten bunları boşuna diyoruz çünkü hiç kimse yapmıyor. İzleyenlerin sadece 23'ü abone farkındaysanız. Neyse. Bay bay. Abone olup like atarsanız çok seviniriz.